Kadıköy Belediyesi olarak e, kadınlarımızın sağlığa ücretsiz, güvenilir ve en hızlı şekilde erişmesini önemsiyoruz ve bunun bir hak olduğunu düşünüyoruz.
Günümüz şartları düşünülürse, ekonomik şartları, bunun gerçekten çok önemli bir hizmet olduğunu düşünüyorum kadınlar için. Zaten düzenlemeyi planladığım bir randevuyu burada böyle ücretsiz bir şekilde alıyor olmak gerçekten benim için paha biçilemez oldu. Hani tam bir sosyal belediyecilik anlayışı olmuş oldu.
Uzunca zamandır bu merkezde mamografi çektiriyorum. Düzenli olarak ultrason yaptırıyorum. Ee, sadece mamografi değil, bunun dışında e, kadınlar için çok önemli olan yıllık simir testi, H P V tarama testi de yapılıyor.
Mamografi merkezimizde yaklaşık iki bin on altıdan beri beş bin kadına H P V testi, e, yapıldı.
Kadıköy Belediyesi'ne böyle bir hizmeti bize sağladığı için öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Burada erken tanıyla mümkün olduğunca, e, kadınlarımızı kanserden korumaya çalışıyoruz. E, bunları da, e, şu anda çok yeni, e, teknolojiyle, e, çalışmakta olan bir, e, tomosentezli mamografi cihazı ile, e, destekledik. E, bu şekilde taramalarımızı yapıyoruz.